Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben bir tane uygulama indirdim. Kendimiz şey yapıyoruz böyle. Nasıl desem duvar kağıdı falan yapıyoruz. Şimdi sizlerle birlikte onu yapacağız. Bu arada Fırat yanında video izliyor, ses geliyorsa özür dilerim. Şimdi ilk önce oluşturma bölümüne basıyoruz. Buradan istediğiniz arka planı seçiyorsunuz. Şimdi ben ilk şunu seçmiştim. Siz görmüyorsunuz ama işte onu seçmiştim. Şimdi başka bir ton seçmek istedim. Seçeceğim yani. Belki şöyle mor tarzı falan olabilir. Şu güzelmiş. Bunu böyle seçtim. Böyle değiştirebilirsin. Neyse sonra şuraya basıyorsun uykunun yanındaki. Şimdi buradan böyle bunlardan seçebilirsiniz veya buradan plaka bölümünden seçebilirsiniz. Şöyle şimdi ben plaka bölümünden seçtim. Bu ama olsa şu kalp de olabilir. Yok ya, kalp olmaz. Şimdi burada başka şeyler de var. Şunu seçiyorum. Allah. Şöyle bu tarafı birazcık ayarlayacağım. Böyle yapmak çok zor arkadaşlar. Çok kolay görünüyor ama çok uğraştırıyor. Tamam. Böyle iyi. Şimdi ekran seçeceğim. Ekran bölümünü. Pardon arkadaşlar. Ya plaka seçiyorsunuz ya da ekran seçiyorsunuz. Aslında pardon, şöyle yapabilirsiniz. Bir dakika. Şöyle bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ekran bölümünü seçeceğiz. Şimdi ilk önce <coughs> Ekran bölümünü seçeceğiz. Şimdi plaka seçiyorum. Aa, olmuyormuş öyle. Öyle oluyor zannettim. Neyse. Şöyle ayarlayayım. Bu arada bugün iki tane edit atmıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Burada opaklık yapamıyoruz. Buradan arkadaşlar plaka, bir de böyle şeyler var. Burada böyle bunu seçtim ben. Şimdi şu tike basıyorsunuz ve indire basıyorsunuz. Kaydet bölümüne basıyorsunuz. Ve bu kaydediliyor. Sonra ev bölümüne basıyorsunuz. Ve yeniden geldik. Şimdi Allah. Bakın arkadaşlar, burada da siz seçiyorsunuz. Bakabilirsiniz. Ben istemiyorum için. Burada da boya bölümü de var. Bu boya bölümünden de mesela galerinizden bir tane seçip şey yapabilirsiniz. Örneğin ben bir tane buradan seçeceğim. Anime seçelim. Tamam. Basıyorsunuz. Sonra bunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Zil çaldı. Bunu ayarlayıp basıyorsunuz. Bakın böyle bir duvar kağıdınız oldu. Şöyle ayarlayalım.
Anneciğim bir saniye Fırat.
Şöyle. Aa, böyle çizilmiş.
Oraya koy. Ya buraya koy.
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, içeride şu an ses geliyor, özür dilerim. Fıtık kargosu geldi, çok heyecanlı. Şimdi buradan renk seçeceğiz ilk önce. Bir tane buradan böyle bu rengi seçeceğim. Ve bir şeyler yazacağız. Şimdi şöyle yazı stilinde seçiyorum. Böyle çizebiliyorsunuz. İsterseniz çizmeye de bilirsiniz. Burada da silgi boyutunu büyütüyorsunuz. Neyse. Ay, çok çirkin oldu. Sil iptal. Burada boyama bölümü var. Burada oyun bölümü var. Buna da bakacağım şimdi. Hepsini sizinle birlikte yeni yeni keşfediyoruz arkadaşlar. Burada böyle oyunlar var. Bu bir şey değil.
Duvar var. Buna bakalım. Hem bu hediye duvar kağıdından da galiba siz bir şeyler böyle yapıyorsunuz. Buradan siz kendiniz seçiyorsunuz, seçip alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar nasıl şey yapacağınızı size göstereyim. Şimdi açılsın. Atıyorum arkadaşlar ben bunu seçtim diyelim. Bu uygulama kısmına bakıyorsunuz. Burada ana ekran olarak ayarla, kilit ekran olarak ayarla veya ev ve kilit ekran olarak ayarla veya ikisini de birlikte ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer kendiniz duvar kağıdı yapacaksanız oluşturma bölümüne basıyorsunuz. Demin gösterdiğim gibi. Şimdi ben bunu seçtim. Şuraya basıyorsunuz. Şimdi buradan seçeceğim. Mesela bu çok güzelmiş. Biraz opaklık ekleyebilirim. Böyle azıcık.
Tehlikeli alan.
Mesela opaklık böyle bir şey. Böyle full, böyle az. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şuna basıyoruz.
Anne kiler tehlikeli alan. Kilere girmeyin sakın.
Tamam, bağırma ya.
Tamam.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın böyle bir şey oldu.
Girmeyin ha, korona var orada.
Şimdi buna basıyoruz. Yeniden. Bu sefer güzel böyle şey bir renk seçmek isteyeceğim. Şu güzel. Allah. Şimdi şuna basıyoruz. Bu arada şey yapmadan da şey yapabilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Oldu. Burada opaklık yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece şu ekranda opaklık yapabiliyorsunuz ve burada renk de yapamıyorsunuz.
Zelal abla kilere sakın girme.
Tamam. Ama arkadaşlar onda böyle şey de yapabiliyorsunuz. Mesela böyle bunu seçmekle çok uğraşıyoruz ama ben aklımda bunu belirlemiştim. Ve bunun dezenfektan koktu. Neyse. Bunun ben şeyini ayarlamıştım böyle. Bir tane. Burada şuna da basıp buradan böyle seçebiliyorsunuz. İndirebiliyorsunuz plaka. Veya burada ekrandan şöyle buna basıp böyle indirebiliyorsunuz. Size kalmış. Mesela şimdi buna basıyoruz yeniden. Sonra buna basıyoruz ve buradan böyle seçebiliyorsunuz. Şu art ne işe yarıyor bakalım. Burada da işte gösterdiğim gibi kendiniz oluşturuyorsunuz. Gösterdim zaten. Sonra katı bölümü var. Burada bir de metin bölümü var. Bu metin bölümünde böyle gradyan yükleyip böyle metin şey yapabiliyorsunuz. Şimdi bir tane metin yapalım. Allah. Metinli yapacağım.
Burada benim fotoğraflarım var. Ben bunları seçmem. Şuradan seçelim. Bana bakmayın. Fotoğraflara bakmayın lütfen. Şunu seçeceğim. Seçiyorum. Öyle ayarlayalım ilk önce kızları. Ama çok şey yapmayın. Sadece yüzleri ayarlayacağım. Heh. Şöyle. Aa, çok kötü oldu. Neyse. Plaka. Plaka olarak bunu seçiyorum. Hatta opaklık da ekleyelim. Birazcık. Azıcık da metin ekleyeceğim. Hello yazabiliyorsunuz sadece. Hello. Şöyle başka bir şeyler de yazabilirsiniz. Biraz metin ekleyin diyor. Şimdi Hi, I am ne diyeyim? Jane. Hi, I am Jane. Bakın böyle oldu. Şimdi böyle buna basıyoruz. Bakın benim şeyim böyle oldu. Kendim yaptım. Böyle dediğim gibi metinde de böyle yapıyorsunuz. Veya böyle şeyler falan seçebilirsiniz. Böyle göstereyim. Burada katı var. Katı renkler. Allah. Katı renkler var yani. Şimdi bir tane daha yapacağım. Şuna basıyorsunuz. Galeri var. Biraz çıkalım. Önce rengi seçelim. Önce rengi seçelim. Heh.
Tamam, bunu seçtim. Şimdi okey. İkinci rengi seçiyoruz. İkinci renk de mavi olabilir. Başka renk. Şu mu olsa acaba? Yok ya. Bu kötü oldu. Bu. Bu. Ha, bu güzel. Tamam, bunu seçtim. Şimdi galeriye giriyorsunuz. Ve burada seçebiliyorsunuz. Mesela hangisi olsun? Kendim yapayım mı? Şuraya girelim. Bu sefer kendim yapayım. Kendim yapsam bilemedim. Kendim yapacağım. Tamam, bu kızı seçiyorum. Şimdi kızın şöyle yapacağız. Evet, tamamdır. Şimdi plaka seçelim. Önce etiket seçeceğiz. Şimdi ilk önce plakamızı bir seçeceğiz. Yok ya, bu güzel olmadı. Şu iyi. Heh. Şunu birazcık küçük.
Dezenfektan yaptım demedi de diye sildim.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Fırat merhaba diyeceğim.
Merhaba.
Merhaba deyişi bu. Evet, bunu şöyle. Böyle bir türlü yapamıyorum. Hiç şeyden bırakmamız gerekiyor. Ay çok sıkıntılı abi ya. Olmuştu. Ya gitti.
Tamam. Heh, oldu. Oh be. Opaklık ekleyelim. Etiketi seçtim ya. Daha mı büyütmem gerekiyor? Ha. Hı. Önce etiketi seç. Ha, tamam. Ne yazalım? Daha farklı bir yazı olsun. Şu olsun. Hello. Ne yazayım? Hello. I love you. I love you. Tamam. I am Nina yazalım. Nina. Daha uzun bir isim yok mu ya? J. Nina yazalım biz. Nina. Tamam. Çok güzel oldu. I love you. Hı. Güzel oldu. Opaklık niye eklemiyor? Metin seçtim mi? Opaklık seçtik. Tamamdır. Opaklık eklemeyelim. Bakın böyle oldu. Gördüm zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.